Pekmez sezonunun başlamasıyla Antalya Büyükşehir Belediyesi Kaş'a vatandaşlara yardımcı olması için üzüm sıkma makinesi gönderdi.
Artık makine bizde, iş bizde.
Sayın Muhittin Başkanımızın yerelden kalkınma e, projesi kapsamında bugün Kaş'ın e, Gürsü Mahallesi'ndeyiz. Makinayla beraber eski doğal yöntemler artık rafa kaldırılacak E, ve artık hem halkımızın el emeğinden tasarruf sağlanacak hem de modern teknolojiyle üzümlerimiz sıkılıp pekmez haline getirilecektir.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Daha kolaylaştı. Artık bel ağrıları olmayacak. Çünkü çiğnerken onun bir bel ağrısı olur. Daha kısa bir sürede suyumuzu elde edeceğiz. Kurulumunu yaptı arkadaşlar. Birazını sıktık, gösterdiler bize. Gerisi artık bizim işimiz.
Antalya için çalışıyoruz.